Evet arkadaşlar, öncelikle S P K'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup hiçbir hisseyi veya enstrüman al sat tut tavsiyesi asla değildir. Evet arkadaşlar, merhabalar. En güzel haftalar sizlerin olsun. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı cumalar. Bugün haftamızı kapattık. Güzel bir hafta geçirdik. Endekste gerçekten e, BIST otuz ve elli hissesinde olan arkadaşlarım çok güzel bir hafta geçirdi. Gerçekten e, yani BIST otuz ve elliden alan ve ben zarar ettim diyene ben pek inanmam. Pek inanmam. Diyelim ki BIST otuzdan ben on beş tane hisse aldım. Diğerlerini nalet olsun dedim. Hepsini sattım ve BIST otuzdan elli tane hisse aldım. Ve şey on tane hisse aldım. <laughs> elli çok oldu. yirmi tane aldım. Hepsi de belki bir iki tanesi yüzde üç dört getirdi ama genele baktığımız zaman yüzde on on beş aralığında bir getiri sundu. Sadece iki haftalık süreçte. Borsamız üç haftadan beri yükseliyor. dokuz bin dört yüz beş yüz aralığından itibaren e, bugün on bin sekiz yüz seviyesinin de üzerine çıktık. on bin sekiz yüz kırk seviyesi. yüz yirmi beş milyar T L'lik işlem hacmiyle haftayı sonlandırdık. İşlem hacminde bir artış var. Yani bir haftadan beri normalde biz, e, işlem hacmimizi yetmiş beş doksan beş aralığında sürdürürken ortalama işlem hacmimiz yüz yirmi yüz elli aralığına oturmuş şekilde gözüküyor. Burada da anlaşılıyor ki borsamıza bir para girişi var, borsamızda bir hareket var. İşte bu fırsatı kaçırmayın. Altın meselesine geleyim. Çok mesaj atanlar olmuş. Benim iki bin yirmi beş yılı hedefim neydi? Gramı üç bin dört yüz dört yüz elli aralığı. üç bin beş yüze geldi. Evet geldi. Küresel piyasalardaki sıkıntılar, küresel riskler, Trump'ın yapmış olduğu hareketler mi diyeyim, söylemler mi diyeyim? Yani birçok sıkıntıdan dolayı birçok merkez bankası, özellikle Çin olsun, bizim Türkiye, Rusya ve Avrupa'nın birçok devleti merkez bankaları altın alıyorlar. Ve bunun da yani arz talep meselesi. Bir şeye ne kadar çok alış yaparsan onun fiyatı yükselir. Bir şeyi ne kadar almazsan da fiyatı düşer. Adeta dolar, euro gibi ama tam tersi altına hücum olduğu için iki bin yirmi dört yılındaki getirisi aynısı olacak düşüncesiyle küçük yatırımcı da altın almaya devam ediyor.
Şöyle düşünelim. Evet, altında yanılmaya devam ediyoruz. Ama arkadaşlar şöyle düşünün. Sadece iki haftalık BIST otuz ve elli hissesi alan, örnek veriyorum. Türk Hava Yolları, Tüpraş, Pegasus, bankalar hangisini alırsan al. Akbank, İşçi, Vakıfbank, Yapı, hiç fark etmez. Ereğli, Sasa, hani şeyleri sayıyorum. BIST otuzda ellide olan hisseler. Yani bunların ortalama iki haftalık getirisi yüzde on beş. Şimdi üç, üç buçuk, üç buçuktan gram altın alacağım veya üç dört yüzden gram altın alacağım. yüzde onu üç bin yedi yüz elli civarında geliyor getirisi. Yani yüzde on yükselirse üç bin yedi yüz yedi yüz elli aralığına gelir. Yani yüzde on altın daha kazandırsa ne olur? Ne olur yani? Sen altını bir senede kazanacağını şurada iki haftada kazandın. Ha biz sıkıntılı süreçlerden geçtik. Dalgalı süreçlerden geçtik. Bizi çok yıprattılar. Bizi o para baronları bizleri gerçekten çok yordular. Birçok kişiyi de borsadan çıkarttılar. Kaçtı gitti. Şu anda tekrardan gelmek için borsanın düşmesini bekliyor. Ama atı alan Üsküdar'ı geçti diyorum. Düzeltme olur korkusu ile endekste bazı hareketleri bazıları kar e, satıp beklediklerinde gördüm. Yani hissesi uzun zamandır zararda, aldığı yere geldi veya biraz üzerine çıktı, çok şükür dedi, sattı, bekledi. Endekste düzeltme olacak düşüncesini yarattılar. Yarattılar onu. Yani üç bin yedi yüz yedi yüz ellide bütün yorumcular bir üç bin beş yüz beş yüz elli aralığına gelir düşüncesi yarattılar. Biz de söyledik. Yalan değil. Ben de dedim bir kap boşluğu var, bir düzeltme olabilir ama yüzde yüz olacak diye de bir kural kaide yoktur dedim. Bunu da dedim. Şimdi baktığımız zaman <clears throat> yani e, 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 Türkiye'nin şu anda stratejik konumu bütün dünya çapında ve Avrupa çapında açığa çıktı ve vurgulanmaya başlandı. Daha bugün Zelenski, Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski Türkiye'ye tweet attı. Dedi ki serbest ticaret anlaşması yapmaya hazırım, hemen imzalayabilirim. Daha bunun gibi Avrupa devletlerinin hepsi yazacak. Hepsi söyleyecek. Türkiye ile Avrupa Birliği görüşmeleri de başladı. Bunlar da Türkiye için çok ama çok olumlu hareketler. Önümüzde yabancı derecelendirme kuruluşların Türkiye ile vereceği notlar da yaklaşıyor. Bunların da yine notlarımızı yükseltileceği beklentileriyle birlikte borsamızda da yükseliş devam ediyor.
Eğer bu hafta sonu borsamızda herhangi bir sıkıntı olmaz ise, buraya dikkat. Hafta sonu bir sıkıntı, işte siyasi kriz, başka hiçbir şeyden borsa düşmez. Siyasi kriz. En çok beni borsada siyasi kriz korkutur. Başka beni hiçbir şey korkutmaz. Asla korkutmaz. Eğer olmaz ise daha önce, yani şu sekiz aylık biz en, en düşük sekiz ayın zirvesini gördük bugün. sekiz aydan beri düşüyordu endeks. Dalgalı seyrediyordu diyeyim yani. Yani sekiz ay önce Temmuz'da bu zirveyi görmüşüz. Onun da üzerine çıktık. Pazartesi günü daha önce endekse görmüş olduğumuz on bir bin iki yüz iki yüz elli aralığı endeksimizde çok önemli. Endeksimiz önümüzdeki hafta belki orayı test edecektir. İşte size endekste bir düzeltmenin geleceği yerdir. Fakat bu kısa süreli olacaktır. Yani ben oradan satayım, tamamen çıkayım, aşağı gelince alayım düşüncesinden ziyade yarısını, tamamını değil, düzeltme deriz, düzeltmez. İnat eder, alır gider. Bir korku verir önce sıfır otuz sıfır bir eksiye basar, sonra alır artı bir artı iki götürür. Onun için tamamından ziyade yüzde ellisini satıp beklemek on bir bin iki yüze geldiği zaman ben mantıklı olacağını düşünüyorum. Daha önce beni çok eski dinleyenler bilir. on bir bin iki yüze geldiğinde hemen video çektim. Dedim ki arkadaşlar ben yüzde yüz nakite geçiyorum. Bura tarihi zirve, dikkatli olun diye video çektim. Beni izleyenler çok ama çok iyi bilir. on bir bin iki yüzden biz tamamen borsadan çıkmıştık. on bin beş yüzden tekrardan kademeli olaraktan yerine koymuştuk. Fakat çok dalgalı, çok stresli haftalar, aylar geçirdik. Birçok hisse, özellikle yan tahta diye adlandırılan yıldız pazarında olan BIST endeks, endeksimiz on bin sekiz yüz kırk seviyesine gelmesine rağmen hala ve hala sanki endeks sekiz bin beş yüzde dokuz binde gibi fiyatlarında olan hisseler var. Bunları araştırıyorum. Sağlam mı, güçlü mü? Güç, yani bir hisse gitmiyorsa da o hisseye inat etmenin de hiçbir manası yoktur. Bu hisse çok ucuz, çok düştü, tamam bu endeks yükseldi, bu da gidecek düşüncesi biraz yanlış geliyor bana. Daha çok hikayesi olan, büyümesi olan, gerçekten bir ileriye dönük bir yatırımı olan hisse ucuz var ise onun araştırmasını hafta sonu yapacağım. Sizlere de o videomu pazar günü çekeceğim.
Hatırlarsanız ben e, endeks dokuz bin beş yüz yetmiş beş üzerine çıkıp dokuz bin dokuz yüz on üzerinde kapanış yaptığında ben sizlere dedim ki arkadaş alacağım hisseleri sizlerle paylaşıyorum dedim. Ve tek tek söyledim. Ne dedim? Arkadaşlar bankacılık sektörü, Akbank, Yapı Kredi, İşçi. Ulaştırma sektörü, T A V, Türk Hava Yolları, Pegasus. Bunların içinden seçin dedim. Ve dedim e, holding sektöründe Alarko Holding, Sabancı Holding, Koç Holding. Cam sektöründe Şişecam gitmedi. Ben Şişecam'ın iki bin yirmi beş yılında favori hissesi olarak ekliyorum dedim ve ekledim. Bugün e, bir miktar e, kar realizasyonu ben de yaptım. Çünkü neden? Ben e, hafta sonu riskini almak istemedim. Ama bakacağız duruma göre. Atıyorum e, şişeyi kırk yirmiden mi otuzdan mı sattım? Giderim kırk birden alırım. Yeter ki benim kafam rahat olsun. Psikolojim bozulmasın. Ben aldığım zaman böyle stres içine girmeyeyim. Bir otursun piyasa, bir görelim. Yükselişten sonra bir düzeltme gelecek mi, gelmeyecek mi? Bunu görmek istedim. Onun için siyasi kriz olmasın bize yeter. Özellikle Suriye'deki gelişmeler, Ukrayna'daki gelişmeler, Ukrayna-Rusya görüşmelerinde barış olacak. Er ya da geç olacak, bunun çaresi yok, olacak. Avrupa Birliği'nin Türkiye ile yapmış olduğu görüşmeler ve yapmış olduğu e, konuşmalar, icraatlar, e, Türkiye'nin tekrardan yeniden Avrupa Birliği'ne giriş gireceği söylentileriyle birlikte e, bir e, iyimser bir hava var. Bu havayı bozulmazsa ve bu hava bo- bozacak bir durum ortaya çıkmazsa, dediğim şartlar oluşursa ben endeksimizde hala çok ucuz olan ulaştırma sektöründe Türk Hava Yolları, Pegasus, T A V, yine tekrar ediyorum. Bankacılık sektöründe İş Bankası, Akbank, Halkbank, Yapı Kredi, Holding'de Sabancı, Koç. Alarko bu aralar tembelleşti, bilmiyorum. Ee, Şişecam'ı zaten söylüyoruz. E, Petrokimya'da Petkim, Tüpraş'ı söyledik. Bak nasıl hareket yaptı. Ya on altı yirmiden on altı otuzdan söyledik. on sekiz elliye geldi. Sadece bir hafta önce çektim, söyledim. Almadıysan ben artık bir şey diyemem yani. Bir şey diyemem. İki hafta önce çektim. Söyledim. Yani bir şey diyemem. Türk Hava Yolları iki yüz seksen altı iki yüz doksan aralığından söyledik. üç yüz otuz, o üç yüz otuz sekiz. Ya o gitmedi biraz. Diğerlerine göre gitmedi. Ama yıldırmaya devam ediyor. Ee, burada en çok giden Tav'la e, Pegasus hissesi çok güzel gitti. Diğer fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Yani e, net ve kısaca tekrar toparlayayım. Önümüzde e, pazar günü ucuz kalmış hisselerin listesini çalışmam devam ediyor. BIST otuz elli dışına çıkmamak şartıyla BIST yüzün içinden de seçebiliriz. Ee, ondan sonra Endeksimiz on bin altı yüz altmış destek konumunda oluşmuş vaziyette çalıştık. on bin altı yüz altmış seviyesinin altında kapanış yapmaz ise on bir bin iki yüz iki yüz elli aralığını test ede-, edeceğini düşünüyoruz. on bir bin iki yüz iki yüz elli aralığından biraz dikkatli olmak gerekir diye düşünüyorum. Bir düzeltme havası veriyor ama endeks düzeltmiyor. İlla ki de geri çekilecek, düzelecek diye de bir kural kaide yoktur. Ama ben bu korkuyla yaşıyorum diyorsan da portföyünde bulunan hisselere bulunduğu yerlerden eksi üç dört, eksi üç dört aşağılara stop koyabilirsin. Yani hemen bir üç beş kademeye koyarsan gelir patlatır, elinden alır, tekrardan gider. En az eksi iki buçuk, üçün altında olsun. üç, üç buçuk, dört eksi. Oralara stop konulursa bence daha iyi olur diye düşünüyorum. Bunu söyleyeyim. Hafta sonu da risk, e, siyasi krizden gelmese endeksimizde güzel hareketleri bekliyoruz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar.